Efendim bayrama günler kala kurban pazarları hareketlendi. Ekibimiz bugün manda ve develerin de satıldığı pazarda hem küçük hem de büyükbaş kurban fiyatlarını inceledi.
Bu deve nereden geldi?
O da Harran'dan geldi.
Biraz heyecanlı biraz. Tabii iri olunca haliyle biz de ürküyoruz. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Hayvanlar da kurban pazarlarındaki yerlerini aldı. Biz şu an Kemerburgaz'dayız ve burada fiyatlar nasıl? Nerede kesiliyor hayvanlar? Hangi hayvanlar var? Gelin beraber bakalım. Fiyatlar ne durumda?
Büyük başlarımız 150 bin TL'den başlıyor. 375 bin TL'ye kadar fiyatlarımız mevcut. Küçük başlar ise 20 bin TL'den başlıyor. 35 bin TL'ye kadar fiyatlarımız mevcut.
Arkamda görmüş olduğunuz tosunun adı Kızılbey. 1 ton 100 kilo geliyor ve 350 bin liraya satıldı. Aman aman aman. Nereden geldi?
Urfa Siverek'ten.
Yaşı kaç bunun?
2 yaşını yeni bitirdi daha.
Daha büyür mü peki biraz?
Tabii daha büyür kalsa 1 ton 200-250'ye kadar şey var.
Oy maşallah. Yanına yaklaşamıyorum.
Adem bıraksana bir.
Ney?
Bırak bırak korkma.
Abi bırakmasın bırakmasın.
Yo yo. Adem bırak, Adem bırak, bir şey yapmaz o.
Abi bak bırak bırak diyor. Satılanlar da var mı? Bazıları önceden satılıyor.
Kurbanlıklarımızı hemen hemen bitirdik.
Şaka, bunların tamamı bitti mi?
Evet efendim.
Ay maşallah. Arkamda görmüş olduğunuz deve Urfa Harran'dan geldi. Yaklaşık 950 kilo ve 380 bin lira. Bu deveye yine 7 ortak girilebiliyor. Ama tek başına alan da varmış. Deve de kurbanlık.
Devenin de kurbanlık olabilmesi için 5 yaşını doldurması lazım. Ona da 7, şu 5,5 yaşında şu anda.
Bu kaç yaşında? Fiyatı ne?
Fiyatı 380 bin. Çiftliğin en küçük danası 256 kilo.
Fiyatı ne?
85 bine satılmış herhalde.
Maşallah. Bahsetmiştim ya, kurban pazarında her tür hayvan var. İşte bakın burada da mandalar var. Bazı yörelerde kömüş de deniyor bunlara. Bunlar da artık kurbanlık hayvanlar. Fiyatları da 130 ile 160 bin arasında değişiyor. Kurban pazarlarının hemen yanında kesimhaneler de bulunur. Burada 16 dakikada 8 kurban kesilebiliyor. O kasaplara da jet kasap adı veriliyor. Hemen küçük başlarında fiyatlarını verelim. Efendim 20 bin liradan başlıyor, 30 bin liraya kadar kilogramına göre yükselebiliyor. Ay koçum benim. Tamam tamam, bir şey yapmadım.